Deniz Ticaret Odası Başkanım, kısacası oda başkanlarım, turizm sektörünün çok kıymetli başkan ve yöneticileri, sevgili ilçe belediye başkanlarım, sektörümüzün çok kıymetli temsilcileri, yurt içinden yurt dışından gelen kıymetli konuklar, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu yıl onur konuğu olarak aranızda olmanın da mutluluğunu, gururunu yaşıyorum ve katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri Antalya dediği güzel Antalya'mızdan güzel İzmir'imize selam getirdim. Turizm yarattığı ekonomik ve sosyal faydalar nedeniyle çağımızın en önemli endüstrilerinin başında gelmektedir. Doğrudan döviz girdisi sağlanması, hizmete dayalı özelliğinden dolayı önemli bir istihdam yaratması, kültürler arası etkileşimi kolaylaştırması gibi nedenlerle turizm birçok ülke tarafından öncelikli bir endüstri olarak ele alınmaktadır. Ülkemizde turizm denince akla Antalya'mız gelir. Ayrıca Antalya'mız tarih ve arkeoloji bakımından büyük bir zenginliğe sahiptir. Antalya 640 kilometre sahil şeridi boyunca antik kentleri ve limanları, anıt mezarları, koyları, kumsalları, ormanları, yaylaları, doğa sporlarının yapıldığı akarsuları, otelleri, şenlik ve festivalleriyle yerli ve yabancı turizm sürekli canlı olduğu bir turizm merkezi durumundadır. Dört mevsim ulaşılabilir turizm olanaklarının ve tesislerin varlığıyla Antalya kültür turizmi başta olmak üzere turizmin her alanında hizmet vermekte ve 3064 tesisimizle her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist ağırlamaktayız. 2022 Kasım ayı dahil olmak üzere ilimize gelen yabancı turist sayısı 13 milyon 200 kişidir. Toplam ziyaretçi sayıları, geceleme miktarları, yatak kapasitesi gibi istatistikler dikkate alındığında Antalya, Türkiye'nin en önemli turizm merkezidir. Konaklama tesislerimiz kongre, sempozyum, zirve gibi çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Aynı zamanda futbol ve golf sahası gibi tesisleriyle spor turizminde dünyada hizmet etmektedir. 2022 yılı sonunda kamp sayısının diğer branşlarla birlikte 2000'i geçmesi beklenmektedir. İlimizde 137'si otellerde Toplam 270 futbol sahası olup Antalya'mızda bulunan konaklama tesisleri dünyaca ünlü futbol kulüplerine de ev sahipliği yapmaktadır. Bununla birlikte geçmişten günümüze sağladığımız başarıların ötesine geçmemiz, turizm kentlerimizi dönemsel krizlerin etkisinden uzak tutmamız gerekmektedir. Bu hedefe ulaşmak, sürdürülebilir turizm politikaları geliştirmekle, birbirimizin deneyimlerinden yeni şeyler öğrenmekle mümkün olabilecektir. Bu nedenle deneyimlerimizi paylaşacağımız bir etkinlik olduğunu düşündüğüm 16. Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi'nin katılımcısı olmanın mutluluğu ve heyecanını yaşıyorum. Kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen, başta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli yol arkadaşım Tunç Soyer'e, İZFAŞ yönetimine, Ticaret Odası Başkanlığı'na ve çalışanlarına, TÜRSAB Başkanı dostum Firuz Bağlıkaya'ya ve yönetimine, kısacası emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Başarılı bir kongre olmasını diliyorum. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha aydınlık, daha özgürce yaşayacağımız, turizmcilerin emeklerinin karşılığını aldığı, gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, kadınlarımızın yüzünün güldüğü, vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu olduğu güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Az kaldı, geliyor gelmekte olan. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.